İyi günler diliyorum. Sizlere burgu modelini paylaşmak istiyorum. Burgu modelini yapmamız için ipimiz ve şişimiz yanında burmak için ben böyle bir şey kullanıyorum. Şimdi 30 ilmek başlamak istiyorum. Şişime ipi geçiriyorum. İki elimi böyle tutarak önce baş parmağımdan sonra işaret parmağımdan geçirerek 30 ilmek atıyorum. Bağlıyorum başını. Sonuna kadar bir düz bir ters olarak devam edeceğim ipimi örmeye. Lastiğimizi bitirdik. Şimdi burmamı yapabilmem için, düzgün durması için ilk bir sıra gidiş geliş düz örgü öreceğim. Buradan giderken düz, dönerken de ters olmak üzere düz örgü öreceğim. Önden düz ördüm. Şimdi arkadan da ters öreceğim. Bu sırayı da ters olarak bitireceğim. Bir gidiş geliş düz ördüm. Şimdi modeli koyacağım. 3 tane ters örüyorum. 3 tane ters. Burmak için bunu kullanıyorum ben. Şimdi 3 tane ilmeği buna geçiriyorum, elimdekine. İğneye geçiriyorum. Bunu burarken ister bu şekilde önce bunu arkaya alarak ya da ister ön tarafa alarak, bunu iki şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi arkaya alarak yapmak istiyorum. Bunu önce buraya iğneliyorum. İlk 3 ilmeği örüyorum önce. Şu ipimi arkaya geçireyim. 3 ilmeği örüyorum. Ayırdığım bu 3 ilmeği tekrar şişime takıyorum. Örüyorum. Düz olarak. Bunları düz örüyorum. 6 ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi geri 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tersler arada burgular daha rahat görünsün diye örüyoruz. Daha düzgün dursunlar diye. Tekrar 3 tane ilmeğimi iğneme alıyorum. Arkaya koyuyorum.
Tekrar 3 ilmeğimi düz örüyorum. Şişten şişe geçiriyorum iğneden ilmeklerimi. Üçünü de yine örüyorum. Ters örüyorum. 3 tane. Her ters ördükten sonra tekrar ipimi karşı tarafa geçiyorum. Arkaya geçiriyorum. 3 tane yine iğnemi alıyorum. Arkaya bırakıyorum. 3 tane ilmeği düz örüyorum. 3 tane ilmeği tekrar şişime geçiriyorum. Kalan 3 ilmeği ters olarak örüyorum. Birinci sırada burmamı yapmış oldum. Arka sırada düz gördüğümü düz, ters gördüğümü ters olarak örüyorum. 3 tane burada ters yapmıştık. Bunları burada düz olarak örüyorum. Burada düz olarak burduğumuzu ters olarak örüyorum 6 tane. 3 tersimizi düz örüyorum. 6 düzümüzü burduğumuz 6 düzümüzü ters olarak örüyorum. Bu sırayı gördüğüm düz ve ters olarak örüyorum. Tekrar düze geçtiğimizde yine düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. Burmamı ne kadar kalınlıkta, ne kadar uzunlukta yapacağım kendimin karar vereceği bir şey. İster 6 sırada dön, ister 8 sırada dönün. Bu sizin ne kadar büyüklükte, sıklıkta yapmanıza bağlı. Ben 6 sıra örmek istiyorum. Onun için 6 sıra gördüğüm her tarafı önde de arkada da düzü düz, tersi ters olarak öreceğim. Burduktan sonra 6 sıra ördüm. Bunu ister 8 sıra, 10, 12 uzunluğunu ne kadar istediğinize bağlı. Ben 8 sıra ördüm. Şimdi ikinci sırada tekrar buracağım. Model tam daha güzel belli olsun istiyorum. 3 tane yine ilmeğimi ters örüyorum.
3 ilmeğimi burduktan sonra 6 sıra ördüm. Bunu ister 8 sıra, 10, 12 uzunluğunu ne kadar istediğinize bağlı. Ben 8 sıra ördüm. Şimdi ikinci sırada tekrar buracağım. Model tam daha güzel belli olsun istiyorum. 3 tane yine ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğimi burgunun tam modeli bu olmuş oldu. İkisini aynı yönde yaptım. Bir tanesini farklı göstermek istedim. Ön taraftan burdum. İyi günlerde ve keyifle kullanmanız dileğiyle.